Öyle mutluyum ki bana bunları yaşattığın için teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Her ikinize de.
Her ne kadar ikimiz de gitmek istemesek de gitmemiz gerekiyor. Zaten çok geç kaldım.
Bugün akşam zor olacak belli.
İkimiz de seni çok özleyeceğiz.
Araştırmalarımız sonucunda karşımıza Şahmeran isimli bir firma çıktı. Uydurma tabii ki. Toprak alımı başladıktan çok sonra aceleyle kurulmuş bir firma.
Tahmin ettiğimiz gibi. Aklınızdan neler geçiyor Gizem Hanım?
Aslında bu işin altından kimin çıkacağıyla ilgili bir fikrim var ama haddimi aşmak istemiyorum. Bence bu işin altından Cihan Bey çıkacak.
Böyle düşünmenize ne sebep oldu?
Bu kuruluş için atılan her adım sizin aşiretinizi, ağalığınızı bitirmek için resmen planlanmış. Aranıza girdiğimden beri bütün sıkıntılı işlerin altından Cihan Bey çıkınca bu sonuca varmak pek de zor olmadı benim için Boran Bey.
Doğru olabilir. Cihan ya da başkası. Bunu aileme kim yapıyorsa kimse elimden kurtaramayacak onu. Efendim Gizem.
Meşgul değilseniz birkaç şey söyleyecektim efendim.
Dinliyorum.
Ticaret odasındaki yakın bir arkadaşımdan kimsenin ulaşamayacağı bir bilgiye ulaştım. Mardin'deki toprak alımlarını yapan şirketle ihaleyi alan şirket aynı şahsa ait.
Bunu tahmin ediyorduk zaten. Bu bilinçli programla yapılan bir iş.
Şirketin arkasında kimin olduğunu da öğrendik efendim.
Kimmiş? Yoksa tahmin ettiğin kişi mi?
Keşke doğru olsaydı. Bu daha iyi olurdu.
Ne demek oluyor şimdi bu? Daha kötü ne olabilir ki?
Boran Bey, şirket Özdemir Holding'e aitmiş.